Selamun aleyküm hanımlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugünün bereketi üzerinize olsun inşallah. Kolaylıklar diliyorum her kişiye, emeğine. Her kişinin emeğine kolaylıklar diliyorum. Hazırsanız başlayalım hanımlar. Size şöyle cilveli lastik yaptım. Bakın bu bir cilveli lastik. Eskilerden annemizin, babam, dedelerimizin, ebelerimizin ördüğü yani cilveli lastik, çok güzel bir lastik. Ben çok seviyorum. Size de sadece gösterim amaçlı şöyle tarif edeyim diye bu kadar ördüm. Tekrar da başlayabilirim ama size şimdi hem böyle göstereyim diye bak şöyle yaptım. İpimi tığımı aldım. Şöyle aldım. Şu, şu alttan bak, bu ipimizi alttan alıyoruz böyle. Böyle tığımızın üzerine sarıyoruz. Üstünden şöyle üstünden alacağız ya, şöyle bak. Odaklayayım. Şöyle bunu üstten alıyoruz. Bunu da üstten alıyoruz ama ben parmağımla böyle yapıyorum. Siz yapabilir misiniz? Bilmiyorum. Böyle alacağınız şunu üstten. Bunu da lastik ya, bunu da benim taraftan böyle üstünden alıyorsunuz. Bana böyle kolay geliyor. Size nasıl kolay gelirse öyle yapın. Aynı tığımızın üstünden alıyoruz. Bak şöyle. Bunu böyle üstünden alıyoruz. Bunu böyle. Bunu böyle üstünden alıyoruz. Bunu böyle. Bak ben bunu öğrenmişim. Çabuk yapabiliyorum. İnşallah şöyle yaptığınızda ben böyle üstüne elimi bastırdığımda daha iyi örebiliyorum. Siz de güzel örebilirsiniz. Cilveli lastik bu. Yeleklerinize, hırkalarınıza çok güzel yakışıyor. Seviyorum, yapabilirseniz inşallah yaparsınız. Gösterdiğim gibi yaparsanız oluyor. Bunu üstten alıyoruz. Arka tarafı. Bak şimdi aynı modelimiz. İpimizi böyle ilk başımızı örmüyoruz, alıyoruz. İlk başı örmedik. Şunu şöyle ipi benden tarafa geçiriyoruz. Tığımızın üstünden alıyoruz. Bunu da üstünden alıyorum, üst tarafını. Bu içten alay, bunu da aynı milimizin üstünden alıyorum. Ama size alttan almış gibi görünebilir. Ben böyle yaptığım için bunu böyle yapıyorum. Bunu böyle. Bak böyle.
Böyle onu üstünden, onu da üstünden tığımızın, bunu tığımızın üzerinden alıyoruz böyle. Bunu da üstünden alıyorum bak. Çekiyorum böyle. Size yavaş olarak gösteriyorum, anlayın. Sizin de olsun, öğrenin. Çok güzel model oluyor. Ben bunu lastik olarak yaptım. Bunu kendime kendime yelek örmüştüm. Kendimin la kendim bir de size lastik göstereyim. Bu fazla yok her kişide hanımlar. Bunu benim elticiğim vardı, rahmetlik oldu. O öğretmişti bana. Onun örgüleri de çok güzel oluyordu. Bak şöyle altından böyle alıyorum. Bunu üstten alıyorum. Bunu da üstten alıyorum. Bak böyle. Başarırsınız inşallah. Yapa yapa başarırsınız. Her kişi yapa yapa öğreniyor. Yaptığınızda başaracaksınız. Bak böyle. Düzümüzü alıp böyle şimdi şöyle almıyorum da milimin olduğu gibi alıyorum. Bak şöyle. Şöyle alıyorum. Bunu da üstünden alıyorum. Böyle. Şöyle. Çevirmiyorum ipimi. Milimin karşısına aynı karşı alıyorum bak. Böyle üstten alıyorum. Bunu da aynı alıp üstünden alıyorum. Bunu da böyle tığımla üstten alıyorum. Bunu da üstten alıyorum. Bunu da üstten alıyorum. Böyle. Başlangıcımız da aynı hanımlar. Ben size lastik olarak göstereyim diye yaptım. Beyazımız da size şimdi. Bak size böyle bu lastiğimiz işte. Bu yelek. Benim yeleğim bu. Ben bu yeleğimi kendim yapmıştım. Cebinde yaparım. İsterseniz cep aşamasında başka bir zaman gösteririm. Lastik, cilveli lastiğimiz, pirinç diyoruz bu modele. Aynı cebimizin ağzına da yaptık. Bu cebimizi ben dikmedim. Bu arka tarafı bak böyle düz. İçten şuradan ördüm. Bu tarafa geldim. Ama bunu da böyle ördüm. Cep koydum.
Böyle güzel oldu. Size şöyle şimdiki ördüğümde göstereceğim bu modeli. Bak bu el tarafı, ben bunu şu kenarındaki yerinden seviyorum. İyi taraf olduğunu. Bak burasını ben ters olarak biliyorum. Siz hangi tarafını seviyorsanız oraya yapın. Çok güzel. Bak şöyle odaklayayım. Bunun adı cilveli lastik. Bu, bu modelimiz pirinçli. Ben bu cilveli lastiğimizi çok seviyorum. Önde de gidiyor bak. Yeleğimiz büyük olduğu için size bu kadar gösterebiliyorum. İsterseniz devam edelim. Bak bunu aynı hep milimizin üstünden alıyoruz. Hep milin üstünden. Beceremezseniz de bilmiyorum. Bak bunu milimizin üstünden böyle böyle üstten alıyorum. Ben parmağımla bastırıyorum, kolay oluyor. Böyle üstten alıyorum. Parmağımla bastırdığımda kolay oluyor. Siz de aynı yapabilirsiniz böyle. Alıp böyle bastırabilirsiniz. Bak ben daha çabuk çabuk yapabiliyorum. Ben bu lastikte sizin de öğrenmenizi istediğim için bunu yaptım. Çok güzel olabiliyor bunlar. Düz lastiğimiz var, mısır lastiğimiz var ama bunun adı cilveli lastik. Çok cilveli bu. İnşallah güzel bir modelim olmuştur, beğenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek üzere hanımlar. Ben bu lastiğin sadece lastik kısmını gösterdim. Size inşallah beğenirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.